Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yapı yapılarımı şey, yaptığım şeyleri göstereceğim. Bugün sizlere çizdiğim fotoğrafları göstereceğim. Hemen şöyle geçelim. Arkadaşlar, buraları boş verin. Burada saçma şeyler çizdim. Bu Pikachu, bu bunu boş verin, bu sil, bu yanlış. Şöyle gördüğünüz gibi çocuk çizdim. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle de böyle bir çocuk çizdim. Sonra böyle çizdim. Sonra da böyle çizdim. Şurada benim ismim yazıyor. Ve en iyisi. En iyisi değil bu. Bu da güzel. Bu da Gojo Satoru bilmem ne. Ve en sonuncuya geçiyorum. En sonuncu. En sonuncu. En iyisi bu abi. En iyisi bu. Saçma. Şaka şaka. Hemen şöyle en iyisini göstereyim. En iyisi bu. En iyisi bu. Çok seviyorum. Görüşürüz.